Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Gizem Başı'ya devam ediyoruz. Alfa 1 bölüm 2 bir şey göstereceğim size burada. Bakın şöyle bükülmüş kartları almanızı tercih etmem. Bunlar işe yaramıyor. Yalnız aldıysanız onlar işe yaramıyor. Sonunda exit falan vardı. Nereye gitti bilmiyorum. Oyun biraz baştan başlamış olabilir. Ama yukarısı açık. Yani baştan başlamamış.
Marka yok. Sadece Türkiye'nin bir numaralı cipsi ve o eşsiz lezzeti var. O yoğun baharatlı, çıtır çıtır üçgen cips.
Bakacağım öyle güzel var mı diye.
Lezzetini imzasız anlatmaya başka kimin
Nerede o exit? Burada.
Tarafımız.
Bak iki tane var. Bu evet. Bu arkadaşlar bunu almıştık en son.
Benzersiz Big Termi Karam burası.
Yok bu yeni lan.
Kodu sütlü
Buna bakayım bir de. Evet bu.
Afiyetle
Bunu almıştık. Ne diyor? Burada bir şeyler yazıyor. Exit mite tehter masara bir şeyler.
Doğadan gelen izleriyle yeni Pure Lines
Şimdi önce şuradan evet fotoğrafımızı aldık. Şimdi şurada fotoğraf yazıyor. Hatta yazmıyor ama şöyle bir evet burası exit gördüğünüz gibi.
Anında bembeyaz bir diş için sırrını Tabii ki Signal White Now.
Orada kamerada gösteriyor. Tamam bu kalsın şimdi.
Anında bembeyaz dişlere sahip olmak mümkün.
Bunu şuraya koyalım. Tamam burası exit ama girebiliyoruz.
Dişleri açılamayan mavi pigmentlerle anında 3 kata kadar daha beyazlaşar.
Biraz saçma. Levye. Herhalde bunları çözeceğiz. Sonra da burası artık başka bir yere yollayacağız.
Signal White Now. Anında bembeyaz görsün ve kendine özel stilini göster.
Oradan da Alfa 2'ye gideriz. Şimdi Hello baktım internetten araştırdım. Hello Neighbor'ın tam aynısıymış bu. Sadece öbür yani sadece güzelmiş böyle. Yani çakma falan değil böyle. Hatırladıysanız tam gerçek ortam değil. Yalnız bıyıklı yok. Çünkü Gizem başı ismi de. Bakın buraya bakamadık. Bakın. Arkadaşlar şeyle ilgili bir şey varmış. Bakın. Bunu alınca bir şey aflik çekecek. Bunu çıkartınca ama daha çıkartmayacağız. Evet, bir şey oldu. Bilmiyorum ne olduğunu. Koyalım şuraya. Kalsın gelin. Hop. Hop. Sanki aşağısı kapanmış gibi. Yok. Gidelim. Biraz internette Araştırdım yani ben. Sıkıldım, yoksa bu bölümü halledemeyip gidecekti artık bölüm. Şimdi gidelim de şey. Şimdi şey yapacağız zaten, şey gördük ya. Kalemi. Aflikleşti bir şey. Şunu çıkardık, aflikleşti.
Limbo'ya kocaman
Onu şimdi bakalım hadi.
Ağzına vurma.
Evet, sonunda buldum. Buradaymış. O ne bu? Bu mu aflikleşti? Evet. Buzdolabının elektriğini kestik. Kart var. Arkadaşlar yani birazdan videoyu bitireceğiz. Son 2 dakika.
Zengin ürün seçenekleriyle milyonların tercihi Kubo.
Şimdi.
Kubo.
Evet. Yani arkadaşlar videoyu bitirelim. Burada biraz tıkandı oyun. Bay bay. Bir de şey alfa yani 10 tane şey gerekiyormuş. Alfa 2 için 10 tane bölüm geçmemiz gerekiyor.
Masa sandalye alır ki. Yani bunun
Normalde insanlar öyle yapıyormuş. Biz de öyle yapacağız. Belki biraz daha hızlı olur. Hadi görüşürüz şimdi. Bay bay.